Uykudan uyanmış şahin bakışlım. Dedim sarhoş musun? Söyledi yok yok. Ak elleri elvan elvan kınalı. Dedim bayram mıdır? Söyledi yok yok. Dedim ne gülersin? Dedi nazımdır. Dedim kaşın mıdır? Dedi gözümdür. Dedim ay mı doğdu? Dedi yüzümdür. Dedim ver öpeyim söyledi yok yok. Dedim aydınlık var dedi aynımda. Dedim günahım çok dedi gönlümde. Dedim mehtap nedir? Dedi koynumda. Dedim ki göreyim söyledi yok yok. Dedim vatanım mı? Dedi ilimdir. Dedim bülbül müdür? Dedi gülümdür. Dedi Nesimi Şah dedi kulumdur. Dedim satar mısın? Söyledi yok yok.